Merhaba, ben diyetisyen Başak Çemberli. Bugün sizin merak ettiğiniz birkaç yiyeceği ve aynı zamanda içeceği birlikte puanlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Avokado,
dokuz on, e, kalp ve damar sağlığı için çok faydalı, sağlıklı yağlar açısından da zengin.
sucuk salam,
sıfır, içindeki nitrat ve nitrit içeriğinden dolayı çok fazla kanserojen. Biz diyette, e, işlenmiş ürünleri önermiyoruz.
kefir,
E, sekiz on, içerisindeki probiyotikler ve prebiyotikler sayesinde bağırsak sağlığına destek.
matcha,
E, yedi on, kafein içeriği dolayısıyla yine dikkatli tüketilmeli ama antioksidanlardan çok zengin bir içecek.
tam buğday ekmek,
altı on, e, beyaz ekmeğe göre güzel bir alternatif ama yine porsiyon kontrolüne dikkatli olunmalı.
enerji içeceği,
iki on, e, içerisindeki fazla şeker ve yine kafein miktarı dolayısıyla kalp ve damar sağlığı için çok tehlikeli, tansiyon hastalık da riski taşıyor aynı zamanda.
granola.
Granola beş on, ev yapımı olanlar ne kadar sağlıklı olsa da marketlerde satılanların içinde çok fazla şeker ve karbonhidrat var. İçerik okumak çok önemli. Sizin de daha fazla merak ettiğiniz besin ve içecek varsa yorumlarda yazabilirsiniz.